Verona fuarında akşam iyice yaklaştı. Honda standı da iyice boşaldı. Biz de rahat rahat bir çekim yapalım dedik. Bu görmüş olduğunuz motor yeni çıkacak olan CB650R'ın ilk prototip versiyonu. SC Project egzozlu. Kırmızı silindir kafası var. Gördüğünüz gibi. Şöyle etrafına dönelim. LED yuvarlak bir ön far. Bunu konsept olarak çıkartmışlardı. Şimdi artık normal sokak versiyonunda piyasada olacak. Yaklaşık 95 beygir olarak. Birazdan onu da gösteririz. Hazır buna bakmışken Türkiye'ye gelmeyen birkaç versiyon motor var burada. Onu da gösterelim. Şu abilere yakalanmazsak. Evet. Vfr 800 tur motoru. Çok uzun yıllar sonra tekrardan çıkarttılar. Oldukça albenili. Yağ çantaları gövde renginde. Gördüğünüz gibi led farları var. 106 beygir güç üretiyor. Ve eski VFR ile olan benzerliği de dikkat çekiyor. Göstergesi biraz Honda'nın kanatları gibi iki yana uzanıyor, sağa ve sola. Bu şekilde. Hemen gelmeyen motorlar deyince şurada Cmx500 Rebel var. Ona bakalım. Bu motor da burada Honda'dan alınabilecek en uygun fiyatlı motorlardan bir tanesi. 6240 euro. 46,5 beygir güç üretiyor. Çift silindirli bir cruiser. Oturuşu falan acayip rahat. Demin oturdum üstüne. Bir tane de şurada yine gelmeyen bir motor var. CB1100 RS. LED ön far.
Ok?
13.600 euro fiyat ve 90 beygir.
Quindi vuoi fare un po' di colore anche di là? Oppure della serie, oggi abbiamo visto questo, pam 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 pam.
Bunun özelliği yağ ve hava soğutmalı oluşu.
Nel senso, non so se vuoi stare a specificare, cioè anche se
Eski blok var üzerinde ama modelleştirilmiş bir blok tabii ki. Showa amortisörler var gördüğünüz gibi.
Però siccome il punto è cosa non perdersi in fiera.
Oldukça albenili, her tarafı nikelajlı.
Per me non è male che siano dice, allora cosa non perdersi in fiera? Per il momento fare custom, taglione 1, 2, 3, ce lo possiamo anche dire da qua.
Boyası, rengi, mengi çok hoş. Şurada da kırmızısı var.
Fare dei lanci un pochino anche. Cioè, cosa non perdersi in fiera? Allora, per il momento andiamo
Burası CB1000R bölümü. Şöyle göstereyim. CB1000R ve Fireblade bölümü şurası. Şurada yarış motorları var. Burada bir tanesi gitmiş, şu kalmış. Tek taraflı maşaya sahip bir custom yapmışlar.
4, 5.
Gördüğünüz gibi maşası tek taraflı.
Evet, böyle bir şey. Şurada arabalar var. Arabalara bakmıyoruz. Burada bir yenilik var. Şu. Deposu mat griydi bunun. Bu sene parlak griye çevirmişler. Sonra şurada Fireblade'lere bakalım. Bunların kırmızısı birazcık buradaki ışıktan mıdır? Biraz değişmiş gibi. Gördüğünüz üzere. Biraz daha koyulaşmış gibi geldi bana ama belki buradaki ışık sebebiyledir. Biliyorsunuz seneye V4 versiyonu geliyor. Bunun da rengi biraz koyulaşmış gibi. Şurada asıl değişik çekici motor. CB650R. Yani büyük abisi CB1000R'ın benzer versiyonu. Nesi benziyor? Ön farı benziyor. Şu şekilde. Konsept fikrine çok yakın. Egzoz oldukça düşük tutulmuş aşağıda. Sele, çift sele oldukça rahat görünüyor. Göstergede yine büyük abisine benziyor. Bir oturalım üstüne. Evet. Kontroller yine klasik Honda. Showa nefis çatallar var. Ters maşa. Bu da böyle. Şu karşımızda gördüğünüz Ducati standı da sadece Diavel'in sergilendiği fuardaki tek Ducati standı. Onu da parantez içinde verelim. Evet. CB650R ile Honda'nın boş standından görüntüler böyleydi.